Biz kırk yıllık esnafım. Ben otuz beş kırk yıllık işverenim. Bir daha ben o, o kadroyu, o işi, işletmeciyi bir daha koramam. Kurmam için devletin bana destek vermesi lazım ki bir daha işçilerimi toplayıp bir daha iş öğretmek istiyorum.
Sizin inancınız var mı peki? Sayın?
Yapar. Cumhurbaşkanımız yapar. Biz güçlü bir devletiz. Devletimiz bizi kaldırır. Ve ben kaldıracağına inanıyorum. Canı gönülden inanıyorum yani. Bize yardımcı olacaklar. E bu toprakları biz bırakmayacağız.
Evet.
Ve biz bu mahallenin çocuğuyuz. Ve bu yurdumuzu da bırakıp da başka memlekete de gitmeyeceğiz yani. Biz burada bak ellerimizden, giysimizden de belli. Ellerimizden de, giysimizden de belli. Bizim sigortalı işçilerimiz de vardı. Biz burayı bırakmayacağız. Yeter ki bize sahip çıksın. Biz de ileride ona devlet olarak sahip çıkacağız. Millet olarak ona sahip çıkacağız.